Geh geh geh. Ne oldu? Rahatsız mı oldun? Arkadaşlar merhaba. Komşunun tavuk kümesiyle ay yaptım bugün açılışı. Tavuklar bir zamanlar bende de vardı kümesim. Ee, aslında çok güzeldi. Salı veriyordum. Geziniyorlardı. Yumurtaları gurk basıyordum. Civciv çıkıyordu falan. Gerçekten çok güzel bir uğraştı bir zamanlar. Ama yorucu oluyor. İl dışı çıktığımızda falan gerçekten birilerine emanet etmek gerekiyor falan. Şöyle bir bakmak istedim. Özlemişim o günleri herhalde. Şöyle. Güzel. Hadi hoşça kalın. Arkadaşlar merhaba. Baharın gelmesiyle malum işler çoğaldı. İşler belli. Kendini gösteriyor. Bahçesi olanlar bahçe temizliği, balkonu olanlar balkon temizliği, yeni çiçekleri almak, dikmek, düzeni derken, saksı değişimleri derken bahar gerçekten yorucu bir mevsim olsa da çok da güzel bir mevsim. Gerçekten insanın içi açılıyor. E, hayata sanki yeniden başlamak gibi bir şey benim için. Ben öyle algılıyorum. Bakın kiraz ağacımız yeniden böyle tomurcuğu oturdu. Budanması yapıldı. İlaçlaması yapıldı. Kenarda <clears throat> pardon, böğürtleyenler budandı. Ee, bir miktarda az. Bak bak bak, görüyor musun sen paşayı orada? Sen yine orada keyif yapıyorsun. İyi vallahi, hayat size güzel. Tamam, sen rahatsız olma. Ee, buraya kadar şöyle bir bellemiştik. Tabii bunun devamı olacak. Bugün günlerden cumartesi. Ben çalışmıyorum. Ee, şöyle bir indim bahçeye. Ne yapılabilir, ne olabilir? Ee, daha önce de söylemiştim biliyorsunuz, ben buraya evsel atıkları bayağı bir attım. Ee, gübre olsun diye, kompostlaşsın diye. Burada bayağı bir gübre var. Bu kısma genelde ben arkadaşlar domates yapıyorum. Ee, şu domatesleri de böyle yukarıya sereye bağlaması açısından pratik oluyor. Ee, artık yavaş yavaş planlamasını yapmam lazım. Yarın biraz belleme yapacağız burada, bahçe bakımı. Ee, şu dallar e, bakalım yakabiliriz. Orada külleri vardı. Küller tabii yağmur yağdı falan. Ha, yok, toplamıştım onu ben, pardon. O toplandı. Yine kül olursa küllerini alacağım. Ee, salyangozlara karşı iyi bir kovucu oluyor. Bu benim Hmm, neydi? Dağ çileğim. Minnacık minnacık kırmızı mercimek kadar. Bunlar normal çileklerim. beş on köktü. Bayağı bir çoğaldı. Kol atarak biliyorsunuz çoğalıyorlar. Bu da kayısı ağacımız. Bu da çok güzel. Hemen a, e, çiçeklendi. İnşallah havalar soğuk gitmezse, don vurmazsa e, çok güzel meyvemiz olacak. E, yani Nisan Mayıs arası hiç belli olmuyor. Dolu yağabiliyor. E, aşırı soğuklardan çiçekler ölebiliyor. E, meyveye dönüşmeden. Bakalım artık. Böyle buraya da burası e, mutfak penceresinin altı olan yer. Buraya da sürekli elma kabukları olsun, e, çay posalarını, çayları demlikte kalanları atıyorum. Evsel atıklar. Burada aşı yapmıştık. Asma aşısı inşallah burada aşımız tutarsa güzel bir üzüm e, olacak. Bakın burada gelincik var arkadaşlar. Bu gelincikleri biz yiyoruz. Bilmiyorum siz ne yapıyorsunuz, yer misiniz? Burada bazı otlar vardır. Ee, yemeklerin yanında çok güzel salatalar yapılır. Nergizlerim soldu. Bunlar ilkbaharın habercileri. Hemen açıyorlar. Sonra da işte burada şey var. Hmm, neydi bu mis kokulu? Ay, aklıma gelmedi. Şöyle gösterirken gelir şimdi aklıma. Burada da yine hmm, bir zambak türü var. Mis gibi kokuyor. Çok güzel. Ee, bu saksı da gayet güzel oluyor. Fakat ben e, bir de buralara diktim arkadaşlar. Burada yere de diktim. Burada da olacak. Bakın nergizlerim. <laughs> Yere de mandal düşmüş. Onu almıştım. <clears throat> Şurada dursun. Nergizlerimiz. Hı, sümbül. Aklıma geldi. Sümbül sümbül arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Bunlar da e, kendi kendine bayağı bir çoğalıyor. Küçük soğanlar oluyor. Soğanlardan çoğalma. Buraya da e, süymüş soğanlardan dikmiştim arkadaşlar. Bunlar da burada yeşerdi. Sümbüller var arkadaşlar. Burada zambaklar var, laleler var. Bunlar da çok güzel. Ee, bir tür isimlerini bilmiyorum hepsinin ama bu da papatya gibi sarı, çok güzel. Bakın dağ çilekleri o kadar zirai donlar olmasına rağmen ölmediler. Bunlar da e, hercailer. Bunlar da e, kendi kendine çoğalır. Bakın zambak.
Soğandan çıktı. Onlar yavaş yavaş çıkacaklar. Bakın burada. Bu da neydi bu? Hesaki küpeli tohumunu serpmiştim. Hesaki küpelisi tohumdan çıktı. Şu ot. Bakın her yerde var hesaki, hesaki küpeleri. Küpeli. Ay, doğru dedim mi acaba? Hercailer. E, renklenecek. Bu aralar çapalanacak. Birazcık havalandıracağım buraları. E, bakın biraz daha anaç olanlar bunlar. Bunlar çok güzel böyle boylu mor pembe çiçekler açıyorlar. Küpeli küpeli. Bakın burada da çok güzel orada. Anaçım bayağı var. Tohumlarını ben e, biriktiriyorum arkadaşlar. Sonra e, serpiştiriyorum. Bakın burada da şey vardı benim. Paraguayense vardı. E, kurumuş, ölmüş. Fakat nerede göremedim. Heh, bakın buradan bebekler çıkıyor. Bahçede bayağı var aslında ama tabii zirai onlarda kim kaldı, kim gitti bilmiyorum. Bakın burada yine buralardan bebekler veriyor. Burada da yine zambaklarım. Zambaklarım çok vardı arkadaşlar. Zengarden'dan almıştım kokulu zambaklarım. Fakat ilk aldığım senesinde biraz acemilik yaşadığım için e, maalesef e, yaşatamadım. Yani e, kalan bir iki tane var. Onlar da gerçekten mis gibi kokuyorlar. İnşallah bu sene bir şey olmadıysa yine çıkarlar. Burada böyle bir türüm vardı arkadaşlar. Bu saksı düşmüştü buraya ama hiç ellemedim. Böyle büyük bir köklü halde. E, yağmurda, karda hep durdu. Ölmedi yavrum, böyle direniyor yaşamak için. Bunu dikeceğim bir yere kuzum. Bakın biz bunlara e, menekşe derdik aslında da Cuha'ymış ismi, gerçek ismi. Bunlar biliyorsunuz dağlarda da çok olur. Dağ menekşesi diye de bilirdik. Ama e, Cuha çiçeği olduğunu öğrendik. E, sürekli öğreniyoruz. Bahçe temizlik istiyor. Burası böyle çok güzel örtücü bir tür. E, yani bir, bir hafta on günlük bir çiçek açar bu. Bembeyaz çok güzel çiçeği olur. Bakın öyle yayılarak ta karşıya geçti. Onu oradan alacağım. Almam lazım çünkü buralara böyle sebze dikeceğiz. Buralar bellenecek. Bu da şepboy. Şepboy da bakın gövdeden yeni filizler veriyor. Mis gibi kokulu bir şepboyumuz.
Burada da frambuaz vardı arkadaşlar. Bu frambuazı buradan kökledik ama kökü kalmış olmalı ki tekrar çıktı. Bunu balkonda saksılara bile dikseniz o kadar güzel olur ki meyvesi. Çünkü bu sarmaşık gibi değil. Bu sürekli böyle küt budamalı. Budanıyor, sonra yeniden filizleniyor. Evet, e, nergizlerimiz maalesef soldu, gitti. Onların e, dönemi bitti. Bakın burada sieboldi çok güzel gül formunda. Hepsi yeniden canlandılar. Biliyorsunuz daha önce e, burada bahçede bir bölmek istedim de dondu da, yani toprağı don olmuştu ve bölememiştim. E, onu da yorumlar kısmına yine görmek isterseniz o videoyu e, et, e, linkini atarım. Böldüm ben böyle yayvan bir e, saksı diyeceğim artık. Bu bidondu çünkü. Bunu kestim ben yarıya kadar. E, bu burada çok güzel yayılacak, çiçeklenecek, çoğalacak. E, diğer böldüklerimi de göstereyim. Burada yukarıda. Bakın bir tanesi de burada. Bu da böyle belki asarım. Böyle çok güzel yayvan bir şekilde formunu aldığında asmayı düşünüyorum. Yine burada bir tane var. Buna da klipsler alacağım. Askılık klipslerden. Burada yine yakut kolyelerim. Bunlar hep buraya doğru koymak için çok güzel oldu. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Daha tam olarak şu saksında da var arkadaşlar. Sieboldi gösteremedim ama bir de seni göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu otu bileniniz var mı aranızda? Karadenizliler görünce hemen hatırlarlar muhtemelen. Bunu ben e, buraya hmm, nasıl anlatayım? Hmm, ne on bir nokta com'dan ben bunu sipariş verdim. E, bu yenen bir bitki arkadaşlar. Çok güzel şifalı bir ot türü. E, fakat biz bunu dağlardan çok toplarız. Bakın şu şekilde şurasını şöyle keserek Sonra doğrayıp soğanla çok güzel yeşil soğanla kavurup üzerine de yumurta kırıp çok şifalı bir ottur. Bunun adını mı soruyorsunuz şimdi arkadaşlar? Biz buna Karadeniz'de kaldirik diyoruz. Ee, birçok yerde hodan deniliyor. Hodan, kaldirik, zılpık gibi isimleri var. Bu e, buradan böyle köklü, kökünden de bunu e, kökleyerek soyup yiyenler yeniyor, yani yiyenler var demeyeyim, e, yeniyor. Fakat e, o soyduğumuz kabukları ben buraya bahçeye attım. Bir iki kök ve burada çoğaldı. Bu sene burada bu otun ikinci senesi. Ve burada e, büyüsün istiyorum çünkü burayı daha tamir etmedik. Tadilat da var. Bu sene tadilat işimiz, bu araya beton dökülecek. E, burayı, bu girişi yıkarken arkadaşlar burası genelde hep su alıyor. Ve kaldirik de, hodan diyeyim, kaldirik diyeyim, e, suyu çok seviyor arkadaşlar. Nemli bir e, toprak olması gerekiyor bunu yetiştirmek için. Çok şifalı, bunun çayını yapanlar, içenler astım bronşite iyi geldiğini e, okumuştum bir yerden. Yani araştırdığınızda da zaten ne kadar şifalı bir ot olduğunu öğreneceksiniz. Öyle arkadaşlar, böyle bir gezdik. Yapılacaklar malum, buralar hep çapalanacak. Bakın buradan diktiğim şu güzelim e, yaylıcı türler tekrar hayata tutundular çok şükür. Otlarını ayıklayacağım. Bakın, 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 bakın. Görüyor musunuz? Öldürmeyen Allah öldürmez. Tekrar hayata tutunmuş. Bir tane dalı bile olsa oradan, görüyor musunuz? Bakın. Şöyle bir kök dikmişim oraya ve tekrar canlanmış. Ki ben saksıların birçok yerine e, diktim. Dedim yani çok güzel bir tür çünkü Ebruli. Ki rozetleri daha büyüdükçe büyüdükçe çok güzel oluyorlar. Böyle rengarenk. Hiçbir türümü kaybetmek istemem arkadaşlar. Bunlar hep otlar. Bunlar hep e, yani aslında kökünden çıkarılabilirse daha iyi olacak. Köklemem lazım bunları. Bunlar arsız kökler. Bunlar da tohumdan olduğu için bakın tam da böyle kenardan çıkmışlar. Veyahut da buralar kazıldığında böyle bu tarafa doğru gelmiş tohumlu kısmı. Olsun bakalım, böyle kenara doğru büyüdüğünde yine beraber göreceğiz. Çok güzel olacaklar.
Ayva ağacım. Arkadaşlar ayva var. Gül budandı burada. Çok güzel, çok hoş bir gülüm var. Gül rozeti. Yalnız e, şu an neyi gördüm arkadaşlar? Bu <laughs> bu gül değil. Bu bakın burada böğürtleyen ağacım vardı. Tabii her yere çöp gelmiş. Bakın bakın. Buradan doğru kol atmış olmalı ki tam gülün ortasından bu böğürtleyen çıkmış. Şimdi ben bunu ne yapayım buradan? Ben buna da kıyamam. Burada kalsın ya. Ne yapayım? Kardeş kardeş büyüsünler. Yani tekrar kazarsam kökünü zedelerim. Kalsın bakalım orada şimdilik. Bu çok güzel bir çiçek. İsimlerini bilmiyorum ya. Birçok türler var. İsimlerini bilmediğim. Burada ateş külü var. Külleri hep börtü böcülere değerlendireceğim. Burada da yine bir çekirdekten büyüme erik. Erik dalı var. Burada yine böğürtleyenim var. Bu böğürtleyeni ben yatırmıştım. Büyüsün, e, çoğalsın istediğimden. Buralardan yeşil yeşil çıkıyor. Artık buralardan uzadığında arkadaşlar böyle yukarıya korkuluklara iple tutturup bunları bir güzel dizayn edeceğim. Burada neyim var? Hinnap arkadaşlar, hinnap aldık bu sene. İnşallah tutar. Bakıyorum da herhangi bir bir göz, bir yeşerme, daha bir şey yok. Bilmiyorum, daha mevsim mi değil acaba? Odaklayabilirsem şurada bir kırmızı bir nokta var. Oradan bir göz çıkacak gibi sanki. Bakalım. İnşallah. Çok istiyordum bunu. İki senedir, üç senedir alıp dikmek istiyordum. Bakın arkadaşlar ne buldum. Bu bir tür sarmaşık. Bu sarmaşık buraya nasıl geldi? Çok ilginç. Böyle baktığım zaman yani bunun arasında bir sarmaşık var. Yani sarmaşık güzel bir tür ama bur- burası yeri değil. Bu girişlere daha çok duvar diplerine olur da burada olmaz. Bakalım. Daha çileklerimiz. Çok çok mutluyum bunları kaybetmediğime. Bakın burada şöyle kol atmış bir tane. Ne diyorduk bunun? Bunun ismini de unuttum ya. Burada görüyor musunuz? Böyle kol atarak büyüyorlar bunlar. Çoğalıyorlar. Şepboy yavruları. Büyüdüklerinde gerçekten güzel olacaklar.
Erik ağacım. Can eriği arkadaşlar. Haziran'ın ortasında başlar meyveleri birazcık büyümeye. Yemeye de ufak ufak başlarız. Çok güzel. Bembeyaz. Gelin ağacı. <laughs> Arkadaşlar artık belki bahçe vlogları olarak çekebilirim. Aşama aşama. Bahçelerde neler yapılacak, neler olacak. Bu bahçenin şöyle ilk hali ve sonraki halini ve e, çalışma aşamalarını paylaşırım sizlerle. Sen hala orada mısın? Ben o kadar gezdim. Sen daha uyuyorsun değil mi? Uykucu seni. Otlar yolunacak. Bakın arkadaşlar, buraya ben sarımsak dikmiştim. Ve üç senedir sarımsağın köklerine hiç dokunmuyorum. Ve görüyor musunuz ne kadar çoğalmış. Şöyle mis mis şuralardan kırptıkça yeşermeye devam edecek. Ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bir yerden başlayacağım da nereden başlayacağımı bilmiyorum. Burada malzemelerim hazır aslında. Şöyle aslında şunları, şu e, kurumuş yaprakları alacağım. Çünkü e, almam lazım. Artık e, bu saatten sonra bunlar burada çürümez. Ne olur? E, içindeki şu odun kalın parçaları alırım. Alırım bunları arkadaşlar. Sonra bunları ben e, bir yere biriktireceğim. Orada kuruyacak. Kuruduktan sonra ben bunları ufalayarak tekrar yine temizlediğim yerlerin üzerlerine doğru ekerim. Evet, en doğrusu o olur. Bakın orada bir tane kırmızı çuhan var. Ne kadar güzel. Çok vardı aslında da birçoğu daha açmadı herhalde. Sarı. Bu da, bunu da biliyor musunuz? Bu da dağ menekşesiymiş bu da. Bu da böyle kokuyor diyorlar. Ben bunun hiç kokusunu alamadım ya. Böyle genelde ağaçların diplerinde olur. Rengi o kadar güzel ki. Burada nasıl çoğalmış? Nereden gelmiş tohumu? Hiç ben almadım, dikmedim, ekmedim. Bu bende her sene her sene çıkar arkadaşlar. Bakın şöyle yaprakları kaldırdığımda gördüm ki alttan alttan daha bir sürü böyle geliyor.
Bakın şöyle havai kök gibi olmuş. Şuradan alsak aslında bakın al başka bir yere hemen dik. Şimdi burada e, neyim var? Ortancalarım var aslında arkadaşlar. Fakat ortancalarım çok güzeldi de bu kış etkilendiler sanırım. Şöyle altlarını açacağım. Herhangi bir dallarında göz yok. Yeşerme yok. Yani eğer yoksa ki bakın dipten görüyorum. Dipten yeni yeni böyle filizler vermiş. O zaman bu ne demek oluyor? Bu ölü kökleri, ölü dalları hepsini keseceğim. Bunlar hep kesilecek ki yeni sürgünlere yer açılsın. Burada da ne var arkadaşlar? Size bunu da göstereyim. Burada bir melisa çayı, melisa otu dikmiştim buraya. Ben çay olarak bunu tüketmeyi çok seviyorum. Fakat bakın dallar kuruduktan sonra dibinden yeni yeni sürgünler, yeni yeni filizler geliyor. Bakın o maşallah maşallah. Çok sevindim, çok sevindim. Evet bakın böyle bir sürü melisam olacak. Ben bunların yapraklarını büyüdükçe arkadaşlar topluyorum, kurutuyorum. Sonra akşamları yatmadan önce böyle bir e, rahatlatıcı özelliği var. Uykusuzluğa iyi gelen bir tarafı var. Şöyle, bu ne? Baş, bunu bilemedim. Ot olabilir. Evet. Nasıl koktu? Nasıl güzel bir kokusu vardır Melisa'nın. Bakın. Bakın. Şöyle bir dal. Oh, mis mis. Çok güzel. Bakın burada ne var? Bakın benim pıtırcığım burada da var. Her yerden bir sürpriz çıkıyor ya. Her yerden bir şeyler çıkıyor. Bakın bunlar da salyangozlar. Bunlara ilaçlama yapacağım bu sene. İlaç, bir önlem, bir tedbir. Damlamalar hepsi kalkacak. Yeniden buralar temizlerken. Evet arkadaşlar, iş çok. Size şöyle yapılacakları bir göstereyim istedim.
Şöyle. Sonrası da çok güzel oluyor. Bakımlı hali de muhteşem oluyor. Şöyle rahat görün. Burada da angel eriğim var. Oraya da yine eşim yeni bir fidan dikti. Onun ne olduğunu tam bilmiyorum. Yeni dikilenler de var. Böyle arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bahçesi olanların işi daha çok. Çok güzel tatlı uğraş. Ama evde olmak lazım. Bir de Ramazan ayından sonra yavaş yavaş dikim işlerine geçeceğiz. Bakın zambaklar. Çok güzel çıkıyorlar hepsi de. Şurada da cuha var ama daha açmadı. Zambaklar muhteşem. Ama ortancalar arkadaşlar, ortancalar. Yani yenilerini almam gerekebilir. Yeni alabilirim. Bunlar burada dursun ama yenilerini de dikeceğim. Çünkü ben ortancayı çok seviyorum. Ortancalar muhteşem, muhteşem. Muhteşemler. Çok uzun bir video oldu biliyorum ama size hepsini tek tek göstermek istiyorum ya. Birlikte gezmek daha güzel geliyor bana. Burada da yine bir böğürtleyen var. Nanelerim çıkmadı daha. Eşim belledi ama köklerini gömdüm dedi. Şöyle küçük küçük var ama daha belki anca çıkarlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.